Merhaba arkadaşlar, bugün video çekiyoruz ve Bedwars. Ben Egemen'le, yani Egemen'le aynı takımdayım. Bulut, sen hangi renksin? Ben kırmızıyım.
Ben sana
Sen demek ki zamanında basamıyorsun. Tamam. İlk kim?
şu anda
Sen hangi renktin Bulut?
ben sarı.
Tamam. Biz kırmızı, o zaman ilk mavi.
Tamam. Ben yok alıyorum.
Ben bizim bedi kaplıyorum.
Ama ne kadar kaldı? Benim yemeğim bir saat kaldı.
Tamam. Ha, purple değil. Veya purple, tamam. İlk gideceğimiz kişi purple. Kanka sen onları oyala, ben kır veya sen kır, ben oyalıyorum. Veya ben kırdım.
Ben purple öldürüyorum. Öldürüyorum.
Ben purple öldürüyorum.
Ben bu taraftan çıkıyorum o zaman.
Adamı öldürdüm. Adamı öldürdüm.
Ben o purple'ı ezem.
Purple tamamen eğlendi ki.
Oha. Nasıl? O zaman kime gidiyor?
Mavi. Ben şu an maviye gitmek üzereyim.
Ben de. Canın arkasındayım şu an. Can oyala, ben arkadan geliyorum.
Ben kırdım. Hayır, kıramadım. Ben Bulut, sen beni kır hemen. Kır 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 kır. Kırdın mı? Tamam. Ben etrafındaki şeyi kırdım, sen bedi kırdın. Tamam, eliyoruz. Eliyoruz. Öldün. Tamam, elleyelim.
Ha, bedden çıkma. Birlikte gidelim.
Ben çıktım. Mor ne ya? Mavi. Çıktım hemen, öldürürüz.
Ay yahu. Sarı kendi bir yol yapıyor resmen. Kendi onları arasında koyuyor. Bak
Tamam.
Ya ne yapıyorsun?
Maviden bir kişi kaldı. Maviden bir kişi kaldı.
Tamam.
Onu da öldürdüm. Onu da öldürdüm. Bulut sadece sen ve Ego ile ben kaldık.
Tamam.
Yani daha doğrusu takımlarımız da var da bed olarak sadece sen ve ben biz kaldık. Sir.
Ay sen dur.
Niye?
Bir dakika, bir dakika.
Bu takım sen miydin?
Aha.
He. Karıştırmışım. Ben şu an sizin adamı öldürmeye çalışıyorum.
Sen hangi çektin sen?
Bulut. Sen ve biz mi kaldık?
Evet. Sizin bediniz yok.
Hayır, sizin yok.
Evet. Ya can bu ne ya?
Kanka şey dedik ya, savaş dedik ya.
Tamam.
Sen zaten öldün. Hadi sarıları öldürüyoruz. İki kişi kaldı sarıdan. Niye? Ben şu an sarıya varmak üzereyim. Niye böyle dolandım bilmiyorum. Yanlışlıkla yolu uzattım. Ve bir kişi kaldı sarıdan. O nerede?
Ne bileyim ki.
Nerede?
Hemen bakıyorum.
Nerede?
Hemen bakıyorum.
Galiba gördüm. Bana doğru geliyor.
Evet.
Bana bulaşmayacaktın sarı. Bana fake attığını sanıyor. Adama bir kere daha vursam ölüyor ve yendik. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Niye bu kadar kısa olduğunu sormayın. Çok çok yendik. Görüşürüz arkadaşlar.